Yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zamirleri işlemek istedim. Hemen kısa kısa geçeceğim. Ee, ego, ben demek. Ego ime. Aslında bunu size şöyle anlatacağım. Ego ime benimdir demek. Bir cümle kurarken ego ime i ahu olarak kurabilirsiniz veya egoyu hiç kullanmayıp ime i ahu diyebilirsiniz. Ben ahuyumdur. Ego ime i ahu, ben ahuyumdur. İme i ahu, ahuyum. Beni koymamış oluyorsunuz. İki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ben benimdir, sensindir şeklinde e, imenin ya da isenin ne anlama geldiğini aslında kavrayabilmeniz için kullandım. Bu şekilde yazdım. E, ego ime. Esi ise sensindir. Aftos ine erkek için o, e, odur. Afti ine kadın için o. Afto tarafsız. Afto ine odur. Yanlarına yazmayı unutmuşum. Ee, siz not alabilirsiniz bunları. Emis biz demek. Emis imaste bizizdir. Esis siz, esis isaste ya da esis iste, her ikisini de kullanabilirsiniz. Her ikisi de kullanıyor, kullanılıyor. Ee, afti diye okunuyor. Bunu cümle içinde kurduğunuzda herkes anlayabiliyor. Diğer afti ile aynı olmadığı fark ediliyor. Merak etmeyin. Afti ine onlardır erkek için. Aftes ine yine onlardır kadın için, e, dişi için diyelim. Afta ine onlardır yine. Farkındaysanız tarafsızların e, hem tekil hallerinde hem çoğul hallerinde ine kullanıyoruz. Diğerlerinde değişiyor, çok bir şey değişmiyor. Çok kolay aslında. E, cümleler de kurdum size. İlk başta söylediğim gibi ego ime i ahu. Ben ahuyum anlamında ama ben ahuyumdur aslında. Dediğim gibi egoyu kullanmanıza gerek olmadan da kullanabiliyorsunuz. İme i ahu. İse kala diyebilirsiniz. İyi misin? Esi ise kala, sen iyi misin? Bu arada noktalı virgül Yunanca'da soru işareti demek. Ee, bunu da bilmenizin önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden altını kırmızıyla çizdim. Noktalı virgül gördüğünüzde bu soru işaretidir arkadaşlar.
Afti yine iyine kamu. Yineka kadın demek. Aynı zamanda e, yineka mu karısı, eşi, kadını anlamında. Afti kadınlar için kullanılıyor. Afti yine iyine kamu, o benim karımdır. Esis pios iste, yine soru işareti. E, esis, siz, pios, kim, iste, siniz gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir güzelliği var Yunanca'nın. E, soru için ayrı bir cümle kurmanıza gerek yok. Yani yerlerini değiştirmenize veya işte farklı bir cümle kurmanıza gerek yok. Sonuna noktalı virgülü koyduğunuz zaman bu size hemen soru olarak oluşmuş oluyor. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Kolay gelsin.